İsmim Ayrie. Aslen Bulgaristanlıyım. Belçika'dan geliyorum. 36 yaşındayım. Şeker hastası 5 yıldır şeker hastasıyım. Ve bu süreç benim için gerçekten çok zor geçti. İfade etmesi bile çok zor benim için. Şeker hastası olduğumu hiç hissetmedim, bilmedim. Sadece halsiz ve <laughs> grip falan nezle olduğumu sandım. Bir hafta yattığımdan sonra çok halsiz, yürüyemez hale geldim. Ve iyi görmemeye başladım. Öylelikle hastaneye gittiğimde 600'den yukarıydı. Makine göstermiyordu. Ondan sonra direktmen iğneye başladım. İnsülin ve Novorapid ismiyle Lantus iğne almaya başladım. Günde 4 defa. Bu benim için çok zor bir süreçti. Kendi kendime iğne yapmak ve hep stresle yaşamak. Her zaman 3-4 saatte bir şekerime bakmak, ellerimi delmek, her tarafımı delmek benim için çok zordu. İnanılmaz çok zor günler geçirdim. Ama şükürler olsun ki bu ameliyatı duydum ve çok merak ettim. Sosyal medyadan Necat Hoca'yı gördüm ve onu bütün videolarını, onun her şeyini takip etmeye başladım. Bir, bir buçuk yıl kararsızdım. Son onun konuşmasını çok benim için çok büyük bir şeydi. Çok candan geldi, çok içten, çok samimi konuştu. Ve bilmiyorum, böyle bir rahatlık, bir teslim ettim kendimi sanki. Hiç çok kararlıydım buraya gelirken. Geldiğimde de çok mutlu oldum. Gerçekten de öyleymiş. Çok samimi, çok içten ve çok iyi birisi. Çok iyi karşılıyor. Personel olsun, kendisi olsun, hepsi çok iyiler. Hepsine de çok teşekkür ederim. Ameliyattan sonra 6 gün oldu ve her şey çok değişik benim için. Vücudumu tanıyamıyorum. Vücudum benim için yepyeni gibi. Ve şekerim de düzenli duruyor. Hiçbir şey yapmadan düzenli duruyor. Yoksa ben sürekli bakar, iğne yapardım. Sürekli bakar, yeme zorundaydım. Şimdi ise rahat hissediyorum kendimi ve yepyeni bir insan gibi bana bir ömür bağışladı. Çok teşekkür ederim Necat Hocama. Gerçekten bu çok güzel bir şey. Herkes hiç korkmasınlar. Bu ameliyatı olup gerçekten hayatlarına devam etsinler.